Hepiniz hoş geldiniz Podcast'in gizli kahramanları. Ben Podcast'in yeni delisi. Bir kitap karşıma çıktı, size ondan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu kitap karşıma çıkmadı, onu araştırdım ve buldum. Kitabın ismi Duyguların Doğası. T. Morris yazarı. Kitabın üzerinde olumsuzluğun üstesinden gelmek ve duyguları daha iyi yönetmek için uygulamalı kılavuz diyor. İki kısımdan oluşuyor aslında. Hani böyle kendinizi değerlendirebileceğiniz bir kısım da var kitabın sonunda. Bu uygulamalı kılavuz kısmı. Kitabın görselini şu an gösteremiyorum ama sesini duyurabilirim size. Evet, sayfaların sesi belki <laughs> duymuşsunuzdur. Kitapta öğrendiklerimi kısa bir özetle size aktarmaya çalışacağım. Aslında bazen neye sinirlendiğimizin ya da üzüldüğümüzün farkındayızdır. Ancak o an hissettiğimiz yoğun duygulardan dolayı kendimize dışarıdan bakmak aklımıza gelmez. Belki de uğraşmak istemeyiz ya da aslında duyguları nasıl kullanmamız gerektiğini bilmeyiz. Belki de duyguları kullanabilir miyiz? Bunun bile farkında değilizdir. Bazen beni sinirlendiren, kıran durumlarda neden buna sinirlendim ki diyorum mesela. Ya da o an sinirimi kontrol edememek canımı sıkıyor. Veyahut neden erteledim diyorum. Egomu neden eğitemiyorum diyorum. Madem bunları hissediyor ve engel olamıyorum, o zaman bunları kullanabilir miyim diye düşündüm. Yani en azından bir işe yarasınlar, boşuna canımı sıkmış olmayayım. İşte bu düşüncelerle bir kitap arayışına girdim. Ve Duyguların Doğası adlı bu kitap karşıma çıktı. Direkt satın aldım. Ama iyi ki de satın almışım. Eğer kitabın görselini merak eden olursa Podcast'in Yeni Delisi Instagram hesabımda paylaşacağım görselini. Oradan bakabilirsiniz. Benim gibi duygular konusunda başınız beladaysa ve okuyacak vaktiniz varsa size bir şeyler katacağını düşünüyorum kitabın. Yani vaktiniz varsa değerlendirin derim. Aslında kendimizi nasıl hissettiğimiz bizim yaşam kalitemizi derinden etkileyen bir durum. Duygularımız tüm deneyimlerimizi renklendiriyor baktığımızda. Mesela sabah kalktınız, canınız sıkkın. Ya da güne bir sakarlık yaparak başladınız ki ben bunu çok yaparım. <laughs> Zaten trafik sıkışıktı, işe gidesiniz yok gibi canınızı sıkan duygularla güne başladığınızda gününüz genel olarak o ruh halinde geçer. Daha karamsar. Ya da tatil günleri veya özlediğiniz arkadaşlarınızla bir plan yaptığınız gün veya arkadaşlarınızla etkinliğe katılacağınız günler daha mutluyuzdur. Çünkü olay en başında pozitif başlıyor, değil mi? Çok kullandığımız bir tabir var. Güne nasıl başlarsan veyahut bir şeye nasıl başlarsan öyle gider derler. İşte bu olumsuz duygu seni durdurmak ya da tersine çevirmek istemez miydiniz? Sizi bu konuda biraz aydınlatacağım ve kitaptan öğrendiğim çeşitli çözüm önerileri sunacağım.
Tabii ki hayatınızı değiştirecek inanılmaz şeyler olmayacaklar belki ama siz gerçekten isterseniz işinize yarayacaklar. Denendi, onaylandı arkadaşlar. Bana kitap öncelikle şu bakış açısını kattı. Duygularımız bizim için güçlü birer rehber görevi üstleniyorlar aslında. Bize bir şeylerin yanlış olduğunu gösterebiliyorlar ve yaşamımızda veyahut düşüncelerimizde değişiklik yapmamız gerektiğini vurguluyorlar. O yüzden olumsuz duygularıma bir baş belası olarak değil de kişisel bir gelişim aracı olarak bakmayı denemeye başladım öncelikle. Şimdi şunu merak ediyorum. Ego kelimesi sizde nasıl bir his canlandırıyor düşünmenizi istiyorum. Ben de olumsuz ve onaylanmayan hisler canlandırıyorum mesela. Çünkü ego kelimesini hayatın içinde pek olumlu cümleler içinde kullanmıyorum. Siz kendi egonuzun ne kadar farkındasınız? Merak ediyorum. Öncelikle egonuzun nasıl çalıştığına dair anlayışınız öz farkındalığınızın düzeyine bağlıdır diyor yazar. Eğer bir konuda düşük bir bilince sahipseniz egonuzun farkında bile olmadan onun kölesi olabilirsiniz. Ama eğer ki bilinciniz yüksekse ya da onu yükseltirseniz zihninizin efendisi olabilirsiniz. Aslında ego iyi ya da kötü değildir. Bunu unutmamalıyız öncelikle. O sadece öz farkındalık eksikliğinin ortaya çıkardığı bir sonuç. Biz öz farkındalığımızı arttırdıkça o da kaybolacak zamanla. Ama tabii ki egonun var olmasının bir amacı var. Ego bencil ve ilgilendiği tek şey hayatta kalmak kendi özünde. Kendisini güçlendirmek için fiziksel nesneleri, bedeninizi, tanıdıklarınızı, ailenizi, ilişkilerinizi, inançlarınızı kullanıyor. Yazarın kitapta verdiği örnekler şunlar. İnsanlar aracılığıyla değerini yükseltme ihtiyacı. Zeki, ünlü arkadaşlarınız varsa egonuz kimliğinizi güçlendirmek için onlarla yakından ilişkilenecektir. Bu yüzden bazı insanlar diğer insanlara arkadaşlarının ne kadar zeki, zengin ya da ünlü olduklarını anlatmayı severler. Başka bir örnek dedikodu yapmak. İnsanlar dedikodu yaparlar çünkü bu onlara kendilerini bazı yönlerden farklı ve üstün hissettirir. Bu yüzden bazı insanlar diğer insanları küçük düşürür ve arkalarından konuşur. Bu onları ve dedikodu grubundaki diğer herkesi üstün hissettirir. Aşağılık kompleksi sergilemek ve üstünlük kompleksi sergilemek de birer ego örneğiymiş. Veyahut ünlü olma arayışı da. Haklı olmayı da ego örneği olarak dile getirmiş yazar ki bu benim gerçekten ilgimi çekti. Şöyle diyor. Ego haklı olmayı sever. Adolf Hitler'den Nelson Mandela'ya kadar herkesin yaptığı şeyi haklı ve doğru olduğunu inanarak yaptığını hiç fark ettiniz mi? Güzel bir bakış açısı. Diğer örnekler şikayet etmek ve dikkat çekme arayışı. Egodan neden bahsettim? Çünkü egomuzun Hissettiğimiz duygular üzerindeki etkisi inanılmaz. Egonun çalışma biçimini anlarsak duygularımızı daha iyi kontrol edebiliriz. Öncelikle bunun farkına varmamız gerek. Çünkü duygularımızın çoğu egomuzun geliştirdiği kişisel hikayemize ve dünyayı algılama şeklimize dayanıyor. Olumsuz duygularımızın da üstlendikleri olumlu roller var aslında. Mevcut durumumuzla ilgili bir şeyler yapmamız gerektiğine dair bize sinyaller veriyorlar. Belki de bazı insanların gitmesine izin vermeli, işimizi bırakmalı ya da acıya sebep olan bir hikayeyi hayatımızdan tamamen çıkarmalıyız. Ama tabii ki bu farkındalığımız yoksa duyguların aldatıcılığına kapılabiliriz. Mesela olumsuz duygular yaşadıklarımızın kalitesini bozan bir filtre görevi görüyor. Olumsuz bir süreçte yaşanan her şey bu filtreyle algılanıyor. Sinirliysek, öfkeliysek, kırgınsak dışarıdaki dünya aynı olduğu halde hissettiklerimiz o anki güçlü duygu durumuna bağlı olarak özdeşleşiyor. Örneğin depresyondayken yediğimiz yemek, izlediğimiz film ya da katıldığımız herhangi bir aktiviteden zevk almıyoruz. Bir şeylerin sadece olumsuz yanlarını görüp kapana sıkışmış ve güçsüz hissediyoruz. Diğer taraftan olumlu bir ruh hali içindeyken hayattaki her şey daha iyi görünüyor. Yiyecekler çok lezzetli geliyor, katıldığımız aktivitelerin hepsinden keyif alıyoruz ve doğal bir şekilde daha dostça hareket ediyoruz, öyle değil mi? İşte bunun nedeni duygularımızın bir mıknatıs gibi hareket ediyor olması. Yani aynı dalga üzerindeki düşünceleri çekiyorlar. Bu nedenle olumsuz bir ruh halindeyken kolaylıkla diğer olumsuz düşünceleri çekiyoruz ve olumluyken de olumluları çekiyoruz. Bu duyguların çekim gücüyle ilgili şöyle bir örnek vermiş kitap. Diyelim ki iş yerinizde kötü bir gün geçiriyorsunuz ve korkunç bir ruh hali içindesiniz. İçinde bulunduğunuz olumsuz durum daha fazla olumsuz düşünceyi çekmenize sebep olur. Aniden 30 yaşınızda hala bekar olduğunuz gerçeğine kendinizi sabitler ve bunun üzerinden kendinizi hırpalarsınız. Tam o anda kilolu olduğunuz için kendinizi suçlamaya başlarsınız. Aynı zamanda önünüzdeki cumartesi günü işe gitmek zorunda olduğunuzu hatırlarsınız ve bu size işinizin ne kadar berbat olduğunu fark ettirir. Kendinizi çökmüş hissettiğinizde olumsuz duyguları çekmenin ne kadar kolay olduğunu görüyor musunuz? Eminim deminki okuduğum örnekte kendinizden böyle parçalar bulduğunuz hissediyorum yani bunu. Peki bu döngüyü kırmayı nasıl başarabiliriz? Öncelikle nasıl hissettiğimizi anlayarak başlamalıyız. Olumsuz duygularımızı not etmeliyiz. Onları nelerin tetiklediğine bakmalıyız. Bunu ne kadar çok yaparsak o kadar çok örüntü keşfederiz. Mesela kendimizi birkaç gün üzgün hissettiysek kendimize şu soruları soralım. Duygularımı ne tetikledi? 2 gün boyunca onları körükleyen neydi? Kendime hangi hikayeyi anlatıyordum ve bu çöküşün içinden neden ve nasıl çıktım? En sonunda da bu süreçten ne öğrenebilirim?
Kitap gün içinde olumlu doğrulama kullanmamızı da tavsiye ediyor. Gelecek zaman değil, şimdiki zaman kullanın diyor. Yapacağım değil, yapıyorum. Tereddüt etmiyorum gibi olumsuz kalıplar kullanmaktan kaçının. Onun yerine eminim deyin. Mesela güçlü doğrulamalara bazı örnekler vermiş. Emin olmayı seviyorum. Başkalarının iyi ya da kötü fikirleri beni bağlamıyor. Ben kimsenin etkisi altında değilim ve kimse de benim etki altımda değil gibi. Her gün 5 dakika süreyle olumlu doğrulama kullanın. Bağlılık, güven veya iddialılık eksikliği gösteren sözcüklere dikkat edin. E-postalarınızı göndermeden önce yeniden gözden geçirin ve deneyeceğim, yapmalıydım, umuyorum gibi cümleleri çıkarın. Onların yerine yapacağım veya eşit şekilde iddialı olanları yazın. Sonraki 3 hafta güven eksikliği gösteren sözcükleri kullanmamak için kendinize meydan okuyun. Eğer bunu deneyen olursa lütfen bana yazsın, merak ediyorum işe yarayacak mı? Peki duygularımız nasıl oluşuyor hiç düşündünüz mü? Çok az insan duyguların nasıl oluştuğunu biliyormuş ki ben hiç üstüne düşünmemiştim açıkçası. İki tür olumsuz duygu ayırt ediyor olmamız gerekiyor öncelikle. İlk tür kendiliğinden deneyimlediğimiz olumsuz duygular. Bu işte atalarımızdan kalan hayatta kalma içgüdüsünden korku gibi vesaire bu tarz duygular. İkinci tür olumsuz duygularsa düşüncelerimizle özdeşleşerek zihnimizde yarattığımız duygular. Bu duygular her ne kadar dış olaylarla etkileşim içinde olsa ve öyle gelişse de her zaman dış etkenlerden dolayı tetiklenmeleri gerekmiyor. Peki nasıl çalışıyorlar? Mesela rastgele bir düşünce ortaya çıkıyor. Bu düşünceyle özdeşleşirsek duygusal bir tepki yaratıyoruz. Ve bu düşünceyle özdeşleşmeye devam ettikçe o duygu ana duygumuz haline gelene kadar güçlenmeye devam ediyor. Bir örnek. Para sorunlarımız var ve aklımıza parayla ilgili düşünceler geldiğinde onlarla özdeşleşiyoruz. Sonuç olarak para konusundaki endişemiz yoğunlaşıyor. Veya arkadaşımızla tartışıyoruz ve aramız açılıyor. Sahneyi zihnimizde tekrar tekrar oynatmayı bırakamıyoruz. Sonuç olarak aylar geçiyor ve hala arkadaşımıza kırgınız, barışmak için aramıyoruz. Bir noktadan sonra bu tarz görünüşte zararsız olan düşüncelerimiz zihnimizin kontrolünü ele geçiriyor ve o tarz duyguları daha çok çekmeye başlıyoruz. Mesela şöyle bir denklem geliştirmiş kitap. Yorumlama artı özdeşleşme artı tekrarlama eşittir güçlü duygu. Yorumlamanın tanımı şu şekilde. Bir olayı veya düşünceyi kişisel hikayenize dayanarak yorumlamanızdır. Özdeşleşme ise ortaya çıkan belirli bir düşünceyle özdeşleşmedir. Tekrar, aynı düşüncelere tekrar tekrar sahip olmak.
Eşittir güçlü duygu durumu da bir duyguyu birçok kez yaşadığımızda kimliğimizin bir parçası haline gelmesi. Daha sonra onunla ilgili bir düşünce veya olay onu tetiklediğinde o duyguyu yaşıyor olmamız. İlk başta yorumlamayla başlayalım. Şöyle düşünün, hissettiğimiz olumsuz duygular her zaman olayları yorumlama biçimimizle ortaya çıkıyor. Mesela bir kişiye söz verdiniz, şu saatte şurada olacağım diye. O kişi sizi bekliyor değil mi? Belki o kişi sizi beklerken sinirleniyor. Neden gecikti bu diye. Bu konuda yapabileceğiniz bir şey yok aslında. Yani o kişi kendi duygu durumunu değiştirebilir. Sizi beklerken sinirlenmek yerine daha verimli bir şeylerle ilgilenip atıyorum telefonda bir tane makale okuyup o anı verimli geçirebilir ve siz geldiğinizde sinirlenmemeyi tercih edebilir. Yani anlatmaya çalıştığım kişinin olayı yorumlama biçimi duyguyu ortaya çıkarıyor. Bu nedenle iki farklı insan aynı olaya farklı şekillerde tepki veriyor. Kısacası olumsuz duyguların ortaya çıkması için yorumunuzu belirli bir olaya bağlasanız daha iyi olur. Öyleyse neden olumsuz duygular yaşamaya devam ediyoruz Neşe diyebilirsiniz. Belki de bunları yapıyor olmanıza rağmen. Bunun gerçekliği beklentilerinizi karşılayamamasından kaynaklandığına inanıyor yazar. Diyor ki gerçekliğin belli bir şekilde olmasını istiyorsunuz ama başka bir şekilde oluyor. Veyahut pikniğe gidiyorsunuz ve havanın güzel olmasını istiyorsunuz ama yağmur yağıyor. İş yerinde terfi istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Ek işinizde para kazanmak istiyorsunuz ama olmuyor. Yaşamımızda acı yaratan gerçekliği yorumlama şeklimizdir. Aslında önce yorumlama kısmında olumsuz bir duygu yaşadığımızda kendi içimize dönüp düşünmeliyiz. Neden ben bu olumsuz duyguyu yaşıyorum? Veya bunu değiştirebilir miyim? Üçüncü bir göz olarak bakmaya çalışmak gerekiyor. Güçlü duygu durumunun üç ayağından ikincisi özdeşleşme. Bir duygunun uzun süre hayatta kalabilmesi için bir özdeşleşme süreci olmalı. Ve şunu fark etmeliyiz. Biz duygularımız değiliz. Duygularımız gelecek ve gidecekler. O yüzden kendimizi üzgünüm derken yakaladığımızda yanıldığımızı unutmamalıyız. Kimse hiçbir zaman üzgün olmamıştır. Çünkü duygularımız biz değiliz. Biz gibi görünebilirler ancak gökyüzündeki bulutlar gibi yakında kaybolacaklar. Kendimizi güneş olarak düşünelim ve onu algılasak da algılamasak da bulut tarafından gizlenmiş olsun ya da olmasın, güneş her zaman oradadır, öyle değil mi? Biz duygularımız değiliz. Üzgün değiliz. Sadece zamanın belli bir noktasında üzüntü diyebileceğimiz duygular yaşıyoruz. Bu önemli bir nokta diyor kitap. Umarım siz de farkı anlayabiliyorsunuzdur. Duygularımızı görmenin başka bir yolu da onların giydiğimiz giysiler gibi olduğunu düşünmek. Şu anda hangi duygusal kıyafeti giyiyorsunuz mesela? Bir düşünün. Heyecan mı? Depresyon mu? Üzüntü mü? Unutmamalıyız. Yarın veya bir hafta sonra muhtemelen üstümüze farklı bir kıyafet olacak. Yani kısacası herhangi olumsuz bir duygu durumundaysanız o duyguyu sürekli düşünerek özdeşleştirmek yerine dikkatimizi başka bir konuya verelim. Böylece öfkemizin daha hızlı dağıldığını göreceğiz. Tersine öfke duyguları sürekli düşünürsek o temel duygusal durumlarımızdan biri haline gelecek.
Bu güçlü duygu durumunu oluşturan 3 ayaktan sonuncusu da tekrarlama. Hani demin bahsetmiştim ya, bir arkadaşınızla bir tartışmaya girdiniz ve küstünüz. O arkadaşınızla konuşana kadar o tartışmayı her aklınıza geldiğinde sürekli tekrarlarsınız. İşte burada bahsedilen konu bu. O örnekte dikkatimizi arkadaşımızın bize yaptığı şeye odaklarsak kırgınlık duygularımızı büyüteceğiz. Sonuç olarak aylarca kin tutacağız ki bunu insanlar sıklıkla yapıyorlar. Hiçbir amaca hizmet etmeyen olumsuz duygulara tutunarak zaman harcayıp onu serbest bırakmayacağız. Tersine kırgınlık düşüncelerimizden uzaklaşır ve onları basitçe gözlemlersek zamanla güçlerini kaybedecekler ve kırgınlık duygusundan uzaklaştığımız için belki de o yaşanan tartışmayı arkadaşımızın gözünden de göreceğiz. Ya da gidip arayacağız. Belki barışacağız. Hiçbir şey olmasa bile o kırgınlık duygusundan kurtulmuş olacağız. Hale Dwoskin, Sedona Yöntemi adlı kitabında duygularımızı ortaya çıktıkça serbest bırakmanın 3 farklı yolu olduğunu söylüyor. Bunlar şöyle. Bırakın gitsinler. Olumsuz duygular yaşadığınızda onları bastırmak ya da onlara sarılmak yerine bilinçli olarak onları serbest bırakmayı seçebilirsiniz. Olmalarına izin verin. Onlara tutunmadan varlığını kabul ederek onlara izin verebilirsiniz. Ya da hoşlukla karşılarsınız. Onları kabul edebilir ve bu duyguların özünün ne olduğunu keşfetmek için onlara daha yakından bakabilirsiniz diyor Hale Dwoskin. Ona göre her durumda ilk adım duygularınız ortaya çıktıkça onların farkına varmak. Daha sonra duygularınızı serbest bırakmak için 5 adımlık bir süreç sunuyor bize. Adım 1. Daha iyi hissetmek için üzerinde çalışmak istediğiniz belirli bir duyguya odaklanın. Bunun büyük bir duygu olması gerekmez. Belirli bir iş üzerinde çalışmaktan hoşlanmamak veya bir şey hakkında biraz sinirlenmek kadar basit bir şey olabilir. Adım 2. Kendinize aşağıdaki sorulardan birini sorun. Bu hissin gitmesine izin verebilir miyim? Bu duygunun var olmasına izin verebilir miyim? Bu duyguyu memnuniyetle karşılayabilir miyim? Herhangi bu üçten herhangi birisini kendinize sorun. Hangi yolu seçmek istediğinize bağlı olarak ilgili soruyu yanıtlayın. Adım 3. Ardından kendinize yapabilecek miyim diye sorun. Bu hissin gitmesine izin verebilecek miyim? Bu duygunun var olmasına izin verebilecek miyim? Bu duyguyu memnuniyetle karşılayabilecek miyim? Yani adım 2'de ben çok sinirliyim. Bu hissin gitmesine izin verebilir miyim diye soruyorum kendime. Eğer cevabım evetse adım 3'te peki bu hissin gitmesine izin verebilecek miyim diye soruyorum kendime. Kendinize karşı dürüst olarak her soruya evet veya hayır yanıtı verin.
Kendinizi duyguyu bırakabilecek, izin verebilecek, memnuniyetle karşılayabilecek gibi hissediyor musunuz? Bir hayır cevabı bile zaten onu bırakmanıza yardımcı olacaktır. Adım 4. Kendinize ne zaman diye sorun. Cevabınız şimdi olacaktır. O duygudan hemen kurtulun. Adım 5. Bu işlemi o belirli duygunun kaybolması için gerektiği kadar tekrarlayın. Aşırı basit ve etkisiz göründüğü için bu tekniği bir kenara atmak isteyebilirsiniz. Bunu yapmayın. Kendiniz için deneyin. Unutmayın ki siz duygularınız değilsiniz. Tam olarak bir pratik yaparak onları bırakıp o evrensel gerçeği idrak edeceksiniz. Duygularınızı salıvermek, onları tamamen kabul etmek veya olmalarına izin vermek için bilinçli bir seçim yaptığınızda duyguların nasıl çalıştığına ve onları nasıl serbest bırakacağınıza dair yepyeni bir anlayış kazanacaksınız. Evet, özetle duyguların ne olduğunu, nasıl oluştuklarını ve daha olumlu duygular yaşamak için zihnimizi nasıl yeniden programlayabileceğimizi anlatmaya çalıştım. Tabii ki duygularımızı kişisel gelişim için bir araç olarak nasıl kullanabileceğimizi de anlatıyor kitap. Onu da kısaca özetleyeceğim. Şu şekilde düşünün diyor. Duygularınız size bir mesaj gönderir. Size şu anki gerçeklik yorumunuzun taraflı olduğunu söyler. Sorun asla gerçeklik değildir. Onu yorumlama şeklinizdir. Asla unutmayın, en kötü durumlarda bile anlam ve neşe bulma gücüne sahipsinizdir. Kitapta ayrıca duygularınızı kendinizi geliştirmek için nasıl kullanırsınız kısmı da var. İşte orada kırgınlık, kıskançlık, depresyon, korku, erteleme, motivasyon eksikliğinden bahsediyor. Yeterince iyi olamama, savunmacı olmak, stres ve endişe, bu konulara da yer vermiş. Gerçekten kitap öyle bir derya deniz ki nasıl sonlandıracağımı bilemedim. Ama süremi de aşmak istemiyorum. O yüzden burada bırakıyorum. Merak ediyorum, dinlediniz ve gerçekten işinize yaradı mı? Eğer yaradıysa bu tarz kitapları ben okuyorum, psikolojiye giriyorum. Podcastlerime o yönde de devam edebilirim ilginizi çekiyorsa. Çünkü aslında benim ilk baştaki amacım size faydalı olabilmek. Kendi sıkıntılarımı çözerken belki sizin de dertlerinizin veya sorunlarınızın ucundan köşesinden tutabilirim diye düşünerek psikolojide podcast serisini çekiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hashtag podcast'in yeni delisi. Beni takip edin. İyi günler. Güzel bir haber alın bugün. Kendinize iyi bakın.